Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem su içerken Bismillah, sonunda da Elhamdülillah deyiniz buyurmaktadır. Bununla beraber suyu iki veya üç nefeste ve oturarak içmek de Resulullah'ın sünnetindendir. Peki bunun tıp dünyasında bilimsel karşılığı nedir? Şimdi gelin bunu birlikte öğrenelim. Arkadaşlar, videomuzun konusuna geçmeden önce bu ve benzeri videoların devamı için bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Tıp otoritelerine göre oturmak suretiyle iki veya üç nefeste içilen su aynı zamanda dil ve ağız bölgesinde daha fazla duraksadığından tükürük bezleri için gerekli olan suyun emilmesini sağlar. Bu da antibakteriyel ve antioksidan etkiye sahip tükürüğün salgılanmasını artırır. Bunun neticesinde ağız, diş, mide ve bağırsaklar daha sağlıklı olur. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam bir nefeste su içmeme konusunda ümmetini şöyle uyarıyor. Deve gibi bir nefeste su içmeyin. İki veya üç nefeste için. Bir şey içeceğiniz zaman besmele çekin. Sonra da elhamdülillah deyin. Kalbin hızlı çalıştığı durumlarda bir nefeste su içmek, kalbi riske soktuğu ve mide ile bağırsakları uyararak küçüldüğü ve sancılara yol açtığı uzmanlar tarafından ifade edilmektedir. Başka bir hadis-i şerifte ise Hazreti Peygamberimiz aleyhisselam şöyle buyurmaktadır. Suyu çocuğun memeyi emmesi gibi için, depodan doldurur gibi içmeyin. Ondan ciğer hastalıkları zuhur eder. Tıp otoritelerine göre suyu bir nefeste değil, üç nefeste içmeyi tavsiye eden Hazreti Peygamber'in sünnetinde bilimsel bir mucize olduğunu ifade etmektedirler. Tespitlere göre su bir nefeste içildiğinde aniden inen su karaciğeri olumsuz olarak etkiler ve liflerin sertleşmesine, bozulmasına yol açar. Su üç nefeste ve emilerek içildiğinde ise ilk yudumda karaciğer uyarılır ve suyu karşılamaya hazır hale gelir. İkinci yudumda su yumuşak bir şekilde karşılanır. Üçüncü yudumda ise su karaciğere yumuşak ve rahat bir şekilde gider. Son otuz yılda Batı'da, tıp dünyasında özellikle Hazreti Peygamber'in aleyhisselam sağlıkla ilgili hadisleri ile uygulamalarına giderek ilginin arttığı bilinmektedir.
Bunun sebebi tıbbı nebevi dediğimiz Hazreti Peygamber'in sağlıkla ilgili tavsiye ve uygulamalarının modern tıp tarafından kabul görmesidir. Kur'an-ı Kerim, Hazreti Peygamber'in aleyhisselam kendiliğinden bir şey söylemediğini, onun söylediği vahiyden başka bir şey olmadığını ifade etmektedir. Dinin ikinci kaynağı olan sünnette gizli vahiy ve ilhama dayandığı için onda yanlışlık olmaz. Çünkü ilahi kontrol altındadır. Mikroskobun olmadığı, mikrobun bilinmediği bir zamanda onun söyledikleri günümüzde ancak mikroskop ve tahliller ile bilinebiliyorsa, bu günümüzde onun bilimsel bir mucizesi olup onun peygamberliğini tasdik ettiği anlamına gelmektedir. Yüce Mevlam her işi hikmetli olan peygamberimizin yolundan bizleri ayırmasın. Amin.